Biz önce Antakya'ya gittik. Yaklaşık, yani toplamda yaklaşık beş gün kaldık. Altıncı gün dönmüş olduk aslında galiba. Bunun üç günü üst üste Antakya'da geçti. Antakya'da Harbiye Mahallesi, Karyer diye de geçiyor. Orada bir taziye evi var. Orada çalışma yürüttük. Aslında her gün orada yani çocuklarla yaratıcı drama atölyesi yaptım ben. Benim zaten mesleğim de bu, çocuk çalışıyorum. Yani yaratıcı drama atölyesinin çok faydası olduğunu düşünüyorum çocuklara. Önce işte böyle ısınma oyunlarıyla başladık, ufak çalışmalar yaptık. Sonra bir gün okulun bahçesinde kocaman şeyleri serdik yere, minderleri serdik yere. Orada böyle geniş bir çalışma yapma fırsatımız oldu. Orada saatlerce çalıştık mesela. Böyle sonrasında resimler yaptı çocuklar bu etkinliğin, çalışmanın sonucunda. Aldığımız resimler bile aslında burada bunun buna çok ihtiyaç olduğunu bize gösterdi. Orada ertesi gün, son gün oyun oynadık. Çocuk tiyatrosu yaptık. Bando Çocuk Tiyatrosu'nun Sihirli Çiçek diye bir oyunu var. Onu oynadık. Sonrasında da Antep'e geçtik ertesi gün. Antep'te iki ayrı bölgede oynadık. Birbirine yakın iki parkta oynadık aslına bakarsanız. Yani çadırların kurulduğu yerlere yakın bölgelerde oynadık. Antep çok yoğundu. Ee, orada yani müthiş geçti. Ertesi gün Adıyaman'a gittik. Adıyaman'da da yine Cumhuriyet Mahallesi'nde bir çadırların kurulduğu bir bölgede oynadık yine. Ya genel olarak şunu söyleyebilirim. Gitmeden önce ben çok kararsızdım aslında. Çünkü çok taze her şey ve çocuklar orada gerçekten, yani bütün herkes travma sonrasını yaşıyor. Ben çocuk çalışıyor olmama rağmen çok çekincelerim vardı ve psikolog ve pedagog arkadaşlarımla görüştüm. Ve şey dediler, hani yani evet şu an belki biraz erken ama gidilebilir de. Yeni gidip gelen bir psikolog arkadaşım bunu söyledi. Sonra kendi aramızda şöyle tartıştık. Yani evet ama biz devrimci sanatçılarız ve orada olmamız gerekiyor ne olursa olsun. E, giderken açıkçası böyle bir kaygım vardı. Yani çünkü ciddi bir travma, ciddi bir acı var orada. Ve devletin hani özellikle bence gitmediği alanlardaydık. Çok zaten çok yoksullar. Dolayısıyla çok daha kötü durumda herkes. Ama gözlemim şu oldu. Özellikle işte Harbiye'de çok fazla vakit geçirdiğim için tekrar biz dönüş yolunda Harbiye'ye gittik. Antakya'ya, oradan döndük. Mesela e, o süreci yaşadıktan sonra sadece üç gün çocuklarla drama atölyesi yaptık, oyun yaptık. Yani aslında bakarsanız üç gün sağlıklı vakit geçirebildik. E, son gün yine bir aradaydık. Son gün giderken e, sarılmaları, işte bize çiçek vermeleri vesaire. Yani bunların hepsi aslında bizi de sevdiler belki ama onlarla geçirdiğimiz zamanın ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Bana oradaki çocuklar daha avantajlı geldi. Çünkü orada bizim arkadaşlarımız çok güzel bir örgütlenme kurmuşlar. Çok güzel bir ağ oluşturmuşlar. Sıfırdan orada bir, bir şey yaratmışlar.
E, o açıdan ben oradaki çocukları biraz daha yani nispeten şanslı görüyorum. Biraz daha iyiydi oradaki çocukların durumu. Antep'ten özellikle bahsetmek istiyorum çünkü Antep'te çok fazla çocuğa temas ettik. E, ama e, oradaki çocukların durumu Antep ve Adıyaman çok daha e, hani olumsuzdu diye, kötüydü diyebilirim. Çünkü orada halk çok yoksul, e, koşullar çok kötü bence, zor gerçekten. Yine orada o insanlar için e, bir sürü şey yapılıyor ama dediğim gibi hani devletin bence özellikle ulaşmadığı bölgeler olduğu için çok ciddi sıkıntı var. Sağlık sorunundan tutun da işte bir sürü anlamda sorun yaşıyorlar. Biz orada oyuna çok zor başladık. Çocuklar o kadar heyecanlıydı ve o kadar mutlulardı ki oyuna zor başladık, oyunu zor bitirdik. Çünkü sürekli dahil olmak istiyorlar. Yani bir alan açmıştık kendimize oyun oynayabilmek için. Alan gittikçe daraldı, daraldı. Bize böyle bir metrelik, bir buçuk metrelik alan kaldı. Çocuklar o kadar heyecanlıydı ki çünkü. Enteresan bir şey yaşadım. Herhalde hayatım boyunca unutmayacağım bir şey. Neden oradayızın cevabı olan ya da neden oralarda olmalıyız bu çocuklar için ya da bu insanlar için e, neden e, bunları yapmalıyızın cevabı gibiydi. on iki on üç yaşında bir kız çocuğu geldi ve bana şey dedi. Abla siz devrimci misiniz? Dedi. Ee, bu yani beni çok etkileyen bir şey oldu. Orada çünkü arkadaşlarımız gerçekten ciddi çalışıyorlar. Ee, sonrasında da zaten hani Adıyaman, Adıyaman'da Cumhuriyet Mahallesi'nde hakikaten orası da bizi çok etkiledi. Çünkü enkazların tam ortasında bir alan var. Ve orada işte e, çocuklarla geziyoruz, e, diğer çocukları toplayabilmek için ve çocuklar enkazları gösterip kayıplarını falan anlattılar. Böyle hani ama orada çok şey durmanız da gerekiyor aynı zamanda, böyle pozitif durmanız da gerekiyor gibi böyle zor anlar yaşadık ama ayrılırken çok farklılardı. Belki sihirli bir değnekle dokunmadık ama gerçekten iyi geldi orada olmamız o çocuklara. Yarım saat sürüyor oyun, otuz otuz beş dakika sürüyor ve o otuz otuz beş dakika boyunca herkes böyle başka bir dünyaya gitmiş oldu. Büyükler de seyretti bu arada. Anneler özellikle. Annelerden çok güzel tepkiler aldık. Çok minnet duydular, çok teşekkür ettiler.
Biz beş Şubat'ta aslında Antep'teydik. Ee, Ölüm Uykudaydı oyununu e, oynamak için oradaydık. dört Şubat'ta indik, beş Şubat'ta da oyun vardı. Oyun öğlen saatiydi, işte pazar günüydü. Biz oyunu oynadık ve akşam yedi buçukta döndük. Biz yoldayken deprem haberi geldi. Ee, İstanbul'a varmak üzereydik. İstanbul'a vardık. Ne kadar büyük olduğunu yolda öğrenmiş olduk biz açıkçası. İstanbul'daki oyun programımızdan dolayı dönmek zorunda kaldık. Farklı bir turne programımız vardı. İstanbul'da kalacaktık ve başka bir ile gidecektik.
Gelip burada hem Beksav'dan hem e, sosyalist kurumlarından arkadaşlar e, olayı hemen hızlı bir şekilde aslında örgütlenmişlerdi ve oraya ilk elden yirmi kişilik bir ekip gitti. Beksav'dan işte Ezilenlerin Sosyalist Partisi, Devrimci Parti. Bizim açımızdan ya da işte bölgede tanıdıkları olan, ailesi olanlar açısından daha büyük bir travma ya da bir yıkım. Ama biz örgütlü insanlarız ve birçok şeyi örgütlü yapmamız gerekiyor ki nihayetinde bir sonuca varalım. Ertesi gün sanırım bir toplantı aldık. Tiyatro kolektif olarak ne yapabiliriz? Bir planlama çıkardık açıkçası. Yani sanatın iyileştirici gücünü kullanmak. Tiyatro iyidir. Tiyatro iyileştirir yani her koşulda iyileştirir, dokunur insanlara. Çalışmalara Beksav olarak zaten dahil olduk. İlk gün hemen bir e, çağrı yapıp e, oradaki e, ihtiyaç sahiplerine e, bir hemen bir yardım kampanyası düzenledik. Bu yardım kampanyasından bize dönüşler oldu. Bu dönüşleri işte H D P Kadıköy e, ilçe merkezinde oraya götürüp orada belli e, işte kolilenip hazırlanıp oraya deprem bölgesine e, direkt yönlendirdik. Bütün meclis üyelerimiz, bütün e, Beksav çalışanlar olarak ilk günden itibaren seferber olduk. Ve hala şeye devam ediyoruz, e, o çalışmalara devam ediyoruz açıkçası. Sosyal medyada işte, e, gidip oraya yük olmayın, gidip orada günah yiyeceğine ya da yatacağı yere ortak olmayın. Bu iyi niyet temelinde söylenen bir şeydi. Hiçbir şekilde kötü niyetle kimse bir şey söylemiyordu. Şunu söylüyor, gidiyorsan örgütlü git oraya. Eğer örgütsüz gidiyorsan yapacak bir şey bulamazsın kendine. Ee, orada ayak bağı olmaya başlarsın. Eğer örgütlü hareket edersen iş çözmeye başlarsın. Nihayetinde biz de bir örgütlülük çerçevesinde e, gittik. O Ceylan Yayınları ve Beksav aslında bir çağrı yaptı. Ortak bir çağrı yapmıştık. Biz de dahil olduk. Toplama merkezi olarak biz de gösterdik. Deprem bölgesine gideceğiz, çocuklara oyuncaklar götüreceğiz e, diye. E, oyuncaklar gelmeye başladı. E, kimi ihtiyaçlar gelmeye başladı. E, S K M'den arkadaşlar da kadınlar için özel hijyen malzemeleri oluşturdu. E, Beksav bahçesinde özel setler hazırladılar. Orada zaten bir kadın, kadın yaşam çadırı kurdular. Oranın hala ihtiyaçları var. E, oranın çok ciddi ihtiyaçları var. E, evet, bugün için belki bir e, giyim ya da benzeri şeyler çok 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 e, e, karşılandı. E, ama mesela hala gıdaya ihtiyaç var. E, çocukların yüzünün gülmesine ihtiyaç var. Antep'te şöyle bir şeyle karşılaştık. Aileleri ziyaret ediyorduk oyun öncesi ya da oyun sonrası. Bir kadın arkadaş geldi, depremzede bir kadın geldi ve şöyle söyledi. E, işte benim çocuğum işte on gündür gülmüyordu. Siz işte geldiniz, işte arkadaşlarla birlikte oyun oynamaya başladınız. E, ben uzaktan çocuğumu izliyordum. Çocuğum ilk defa gülmeye başladı dedi.
Şimdi bu insanı çok ciddi anlamda yaralayan bir şey.
Biz orada e, koli de taşıdık. İlk gittiğimiz gün hatta işte kadın, kadın yaşam çadırına da destek. Tabii ki orada var olan rutinlere biz de elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. E, ama neden temelde biz e, tiyatro, özellikle Bando Çocuk Tiyatrosu olarak gittik? E, ya ben aslında git, oraya gittiğimiz zaman cevabı daha iyi aldım. E, çok sevdiğim bir tiyatro hocam bu süreç için şey demişti. O zaman anlayamamıştım işte, acımızı yaratıcılığa tercüme ettireceğiz demişti. Algılayamamıştım. Ben ne zaman ki orada çocuklarla çalışırken işte gerçekten onların çok mutlu olduğunu hani gördüm, hissettim. E, çünkü orada gerçekten saçma sapan bir şeyden e, yaratıcılığını konuşturman gerekiyor. Kartonları boyayıp düş kutusu yaptık mesela. Sadece bir koli ve o koli ya gerçekten böyle bazı e, objelerin insan hayatında böyle işte bazı kokuların, bazı objelerin şeyi olur ya, mesela koli de o çocuklar için aslında yani korkunç bir şey aslında. Çünkü onun yani bir yandan çok güzel bir şey ama hayatları boyunca her koli gördüklerinde belki o akıllarına gelecek ve bir anda şey aklıma geldi, işte düş kutusu yazdık üstüne ve kutunun etrafını boyadık. Yaptığımız tek şey buydu. üç dört tane çocukla yaptık bunu mesela etkinlikten sonra. Ya böyle e, o çocuklarla onu yaparken şeyi fark ettim. İşte çocukların e, konuşmalarının normalleştiğini, sanki bahçede, yani evlerinin bahçesinde oynuyorlarmış gibi olduklarını. Çocuklar aslına bakarsanız yetişkinlerden daha iyi atlatıyor süreci. Çünkü onlarda geçmiş ve gelecek kaygısı bizdeki gibi yok. Ama tabii ki bu çok büyük bir travma ve ileriye dönük çok ciddi şeyler olacak. O yüzden de bu çok önemli yani. Sanatın zaten hani bu anlamda etkisi çok güçlü. Evet, bu insanların hani ekmeğe suya çok ihtiyaçları var ama gerçekten yaşama motivasyonları, yaşama dair bütün her şeyleri ellerinden alınmış yani. Bir amca son gün sobanın başında iki saat sohbet ederken ya bir yandan ağlıyor, bir yandan da şey dedi, hayatımdaki her şeyi elimden aldılar gibi bir şey söyledi. Çok basit bir cümle bu ama çok net ve çok çarpıcı. Yani bu ins- ve onu sadece onu dinlediğim için bana bin kere teşekkür etti mesela. O yüzden sadece bunun için bile gitmeliyiz ama evet yani örgütlü bir şekilde gitmeliyiz. Bu çok iyi ve hedefi vuran bir şey oluyor çünkü. Sürekli herkesin kafasında şu cümle var. Biz bu acıya nasıl dayanacağız? Çünkü gen bencil ve yaşamak istiyorsun, yemek yiyorsun, hayatını sürdürmek istiyorsun ve bundan utanır haldesin. Şartların iyi olduğu için ve bu acıya, bu travmaya biz nasıl dayanacağız? Ha işte tam da bunun cevabını almış oldum. Giden Ayşenur'la gelen Ayşenur hiç yani edebiyat yapmadan net söylüyorum çok farklı. Gittiğimiz gibi asla dönmedik. Yani hayatımızın tecrübesini, deneyimini bence yaşadık her birimiz. Belki böyle birçok süreçten geçti hani bu ülke ama ben kendi adıma bu süreç beni çok değiştirdi ve tam olarak Dayanışmanın ne demek olduğunu, yani bunun kelime anlamını hücrelerime kadar hissediyorum. Bu kolektif bilinç e, insanları nasıl yaşatıyor ve nasıl hayatımızı yaşanılabilir, katlanılabilir kılıyor. Herkes yazıyor, dayanışma yaşatır, dayanışmayı büyütelim. Gerçekten orada bunun ne demek olduğunu çok iyi anlıyorsun. Çünkü yıkıntıların arasında gezerken televizyonda görüyorsun, haberlerde görüyorsun, işte en apolitiğimizden tut da en politiğimize kadar hepimiz görüyoruz ve bu acıyı paylaşıyoruz ama sadece paylaşıyoruz. Orada olduğun zaman ilk anda şey düşündüm, bunlar gerçek değil, bir belgeselin içinde falanım galiba. Hani.
Değişim, evet, kuşkusuz. Bir, bir, yani insan bazen yaşamında sınıfsal tercihler yapar. Devrimci sanatçılarız. Burada da çocuk tiyatrosu yapıyoruz. Ee, işte çocuklarla burada da buluşuyoruz. Ee, durum farklı olunca e, oradaki e, ya bambaşka bir tablo ile karşılaşıyorsun. Ee, işte yanı başında enkaz var. O enkazın altında hala insanlar var. Ve sen çocuklarla oyun oynuyorsun orada. Şimdi bu iş biraz delilik gibi geliyor sana. Yani işte sen orada gülüyorsun, eğleniyorsun. Yarım saat, kırk dakika e, o çocuklarla eğleniyorsun ama yüz metre ötende bir tane enkazın altında hala şeyler var. Belki çocuklar var, belki yaşlılar, belki insan, yetişkin insanlar var. Bu bir tercih aslında. Yani yaptığın şey bir tercih, sınıfsal bir tercih. Sen ezilenin sanatını mı yapacaksın, ezenin sanatını mı yapacaksın? Tam sanat politiktir mi? Evet, politiktir yani. Sonuna kadar politiktir. Biz bir tercih yaptık. Kimin yanında olduğumuz açıkça ortada. İşte en yoksul mahalleye gittik. Bir Antep, işte bir şeye gittiğimizde AFAD'ın güvenlik önlemi aldığı, işte AFAD işte güvenlik önlemi aldığı yere işte sorduk arkadaşlar, biz gidip izin alalım, girelim, oraya da girelim. Oradaki çocuklara da bir şeyler yapmak istiyoruz. Kesinlikle alınmayacağımızı ve bizi oraya sokmayacaklarını işte söyledi arkadaşlar, uyardılar bizi. Biz or- olabildiğince orada birçok kişiye ulaşmaya çalıştık yani. Önümüzdeki süreçte tekrar gitmeyi düşünüyoruz. Ee, bir şeyler iyileşse bile gitmeyi düşünüyoruz orada. Çünkü insanlar orada yani. İşte gittik, evet, çok kısa bir süre. Bunu süreklileştirmek için biz oraya tekrar gitme gibi bir fikrimiz var, düşüncemiz var. Bunun üzerine planlamalar yapıyoruz. Sadece biz değil, orada mesela başka tiyatrodan, başka tiyatrocu dostlarımız da gitmeli. Başka çocuk oyunu oynayan ekipler de gitmeli. Ee, gidip orada yapabilecekleri, yani günübirlik, günübirlik bile gitse, e, kimi işte kurumlar sürekli gidip geliyorlar. Onlarla gidip bir gün bile kalıp ertesi gün dönse o bile çok kıymetli ve değerli oluyor. Müzisyenlerin gitmesi gerekiyor. Görüyoruz işte birçok şeyde, çadır kentte müzisyen dostlarımız gidiyorlar. Orada orayla dayanışma içerisinde oluyorlar.
Ya türküler söyleyelim orada yine. Yine o türkülerimizi söyleyelim, şarkılarımızı söyleyelim. Onlar o, o motivasyonlarını, o şeylerini güçlü kılalım. Bu insanlar burada yaşıyorlar. O, o bölgelerde yaşıyorlar. Şöyle bir tablo ile karşılaşıyorsun. Yok diyorlar. İşte devlet aslında var orada. Niye yok? Var. Devlet var orada. Devlet, olan devlet ya da olan hükümet sorumluluğunu yerine getirmedi yani. O enkazın altındaki insanlar e, günlerce e, soğuktan donarak öldü. Müdahale edemedi, tercih etmedi ya da. Çünkü e, bakıyorsunuz yeni başındaki bir mahallede e, halk o kadar öfkeli ki e, çocuklar bile bunu söylüyor yani. Hani bu onların bile hafıza şeyine e, kazınmış bir şey. Gelmediler diyor. Gelmemelerinin nedeni ne? Niye gitmediler yani? Şimdi e, hala çadırı olmayan ve hala o enkazlarda kalmak zorunda kalan, kendi olanaklarıyla bir şeyler yapmak yapmaya çalışan insanlar var. Sokakta yaşıyorlar. Evet, bahar, önümüz yaz. Daha ağır koşullar belki bekliyor. Su, elektrik ve benzeri sorun, barınma sorunu hala devam ediyor. Bu insanlar yerini yurdunu terk etmeyecek ve terk etmeyeceklerini söylüyorlar. Eğer terk etmeyeceklerse gidip onlara dokunmak gerekiyor. Gidip onlarla bir şeyler üretmek gerekiyor. Buradan çağrımız sanatçı dostlarımız gitsinler, devrimci kurumlar gitsinler, devrimci sanatçılar gitsinler. İstanbul'da herkes kendi oyun programını koymuş. Evet, görüyoruz, dayanışma amaçlı şeyler yapıyorlar. Tiyatro politiktir ya. Gitmek gerekiyor yani. Bir, bir, bir oyunun gidip bir pasajını orada oyna. Bir çocuk oyununu sen gönder oraya. Git orada oyna yani. Onlarla dayanışma içerisinde ol. Git oraya dokun yani. Oradan öğrenebileceğin çok şey var. Mutlak gitmeli bütün sanatçı dostlarımız oraya.